Herkese merhaba arkadaşlar. Efsaneviye doğru serimize hoş geldiniz. O zaman önce intro, sonra da video. Arkadaşlar Part 10'a hoş geldiniz. Şimdi Bragef de gelecek aslında ama şu an aramada aslında ama sesini duyamıyoruz yani bir değişik bir sıkıntı var, anlayamadım henüz. O yüzden biz şimdilik başlayacağız. Bragef de herhalde videonun devamında olur. Hani mikrofonunu açmış. Mesela şimdi onu kapalı unutursun. Kapalı unutursun. Evet, tam olarak öyle oluyor bu arada. Ben de Miko alacağım. Ben de Miko alacağım. Aa dur, yasaklayalım. Jesse'yi yasaklayacağım ben. Rakibin ne seçeceğini de tahmin edebiliyorsun ki hem böylece. Hani şu an 70 75'ten fazla karakteri olsaydı diyecektik onu da seçebilir, bunu da seçebilir. Hangisini banlasak ki? Kanka bizim takım arkadaşı Mortis seçti yalnız. Soygunda Mortis. Bari Edgar seçseydin. Rakibin karakterlere bak. Uygun mu sence? Kanka adam kesemez ki, rakibin karakterlerine baktın mı hiç? Bir tek Crow keser. Bir tek Crow'u kesebilir. Rico var ve Nita var. Yani Nita ile hani Nita'yı keser diyorsun. Zor bence. Dynamike bizim takımda. Çok iyiymiş ya. Evet gördüm. Aa, bir dakika. Tamam da rakip de bize yok ediyor. Nita'ya bir isabet etsem. Ha, Mortis öldürdü Nita'yı sonunda. Oğlum tam atladığım an kasanın kalkanı açıldı ya. Şaka gibi.
Ani bizim kasada ne oluyor? Ha, bir şey olmuyormuş, öldürmüşsünüz herkesi. Aferin. Yok ettim. Bragef arkadan yazıyor da ses sıkıntısı varmış. Bakalım şu maçtan hemen sonra. Kasaya 5000 vuruyorum yalnız ben. Çok iyi değil mi hani? 5000 vuruyor şu an, bilmiyorum. Bir daha tekrar vuracağım. Ha, öfkeden dolayı ya. Öfke var ya hani. Oğlum biz daha çok hasar verdik. Crow'u Mortis kesmeli ama Mortis de çok kesmeye uğraşmıyor. Ya bak gerçekten çok sinir. Yok ya, Rico bayağı kasayı kurtardı. Kanka en kötü bana kalırsa kesinlikle Nita oynuyor. Ya yeni üçüncü ultimi. Oğlum ne yaptınız? Yandık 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 yandık. Yaşıyoruz. Çok dayanmamışız. Kasayı bir kere vur. Bir kere daha vur şey. Kasayı biraz tutun. Kasayı biraz tutun. Oğlum, kasayı biraz tutsanız şey yapıyordum. Evet diyebilirsin. Sen ses çıkmıyor sonuçta. Hayır şey, o kasayı birazcık tutabilseydiniz ben orada hiperli ulti atmıştım kasaya.
Bayağı hiperli ultiyle giriyordum oraya. Bu arada Crow bizim base'de. Ops. Bizim adamın adı çok iyi. Pardon, rakipteki Crow'un adı çok iyi bu arada. <laughs> Charlie Kirk. <laughs> Evet. Ben de bilmiyorum ama bir tane adamdı. Bine kadar indirdim. Bine. Tam olarak bine kadar indirdim kasacı. Mortis, Mortis, Mortis vuruyor. Mortis vuruyor. İşte bu. Şimdi hani bir aramayı kapı aç yapacağım. Tamam, ben şimdi bir aramayı kapı aç yapacağım. Çünkü Bragef'te gelsin. Tekrardan. Hı, merhaba Yusuf. Abo ismini söyledim. Ha, sonunda geliyor ya. Tamam. Kaydı geri başladım. Evet. Ya bizde sen aramadasın, sadece mikrofon kapalı gözüküyordu. Neyse, hadi kaldığımız yerden devam edelim. Yok yok, sizin ses gelmiyor kayda. Daha iyi bu arada. Ne seçeceğini biliyorsun rakibin. O pit stop geldi gene geçen maç. Ben Miko oynayacağım. Evet, sadece assassinler var. Mantıklı. Aa, Miko'yu banlamışlar. Ben ne alsam? Ben de Nita alayım o zaman. Yani çok da bir şey alamazsın. Hani de <laughs> Leon alsana. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Aa, Buzz al aynen. Bence de Buzz al. Şu an tüm karakter... Aa, bir dakika, ben ne seçeceğim? Hayır. Ben Kaze seçeyim ya. Bu ilk çıktığında bir taktik vardı ya. Aynen. Full kasaya kilitlenip.
Yani biz Ani ile defansı halledebilirsek sen full atak yap çünkü en çok hasar vuracak sensin kasa. Tamam. Kostüm nasıl? Bence de ama biraz sıkıntılı ya. Daha iyi animasyonlar yapabilirlerdi sanki. Ben kasaya direkt ultiye attım hızlıca doldurup. Orada Nita var, dikkat et. Tamam. Kolaydı bu maç. Ani sessizliğe büründü. Full odak modunu açtı. En gariban profil benim bu arada burada. Sen de gene birden fazla efsanevi var ya, bende tek efsanevi var. Aa, Melodi'yi kaçırdım. Melodi'yi kaçırdım elimden. Bot giriyordur ya. Ya maçı terk edersen atıyor bot. Maçı tamamen atılman lazım ama. O zaman internettir. Yani bir melodiyi ben bir ara ulti kaçırdım melodiye. Onun dışında hasar veremediler, evet. Aha, gizemli oldum sonunda ya. Evet, bir dakika böyle.